Siyasi iktidarın feriştahı şaşacak bizim Adana tabiriyle, kiriştek gibi dönecek, beyninin üzerine çakılacak.
İkiz Kuleleri kim yıktı?
C H P'liler.
Enflasyonu kim yükseltiyor?
C H P'liler.
Japonya'daki tsunami'yi kim yaptı?
C H P'liler.
Hiroşima'ya atılan bombayı kim attı?
C H P'liler.
Virüsü kim çıkardı, koronavirüs?
C H P'liler.
İkinci Dünya Savaşı'nı kim çıkardı?
C H P'liler.
Bombayı kim yaktı?
C H P'liler.
Suriye Savaşı'nı kim çıkardı?
C H P'liler.
Veya kimi köşe yazarları üzerinden başlatılan bu tartışmalarda birilerinin şahsımın adına adeta racon kestiği, herkese ayar vermeye çalıştığı anlaşılıyor. Burada bir kez daha açık ve net olarak ifade ediyorum. Benim milletimle, partimle paylaşacağım bir düşüncem, bir teklifim, bir hissiyatım varsa bunun yolları bellidir. Kimsenin racon kesmesine de ihtiyacım yoktur. Eğer racon kesilecekse bu raconu bizzat kendim keserim. Bu da böyle bilinmeli. Bu da böyle bilinmeli.
Bahçeli ile ana haberden selamlar. Adamın biri hanımına posta koyacağım derken orta parmağıyla delikanlılık yapmış. Ama evde kamera var evlat. Big Brother değil, Big Wife seni izliyor. Kadın görüntüyü izliyor, parmağı görür görmez. Bu parmak fazla özgür diyor. Ertesi gün adamın parmak demokrasiye aykırı şekilde kırılıyor. Delikanlıysan kameraya değil, kadına saygı göster.
Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim yetmiş milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem.
otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun?
Son söz. Ne anlatıyordum ben? Ne anlatıyordum? Boykotu anlattık.
Merhum Semiha Ayverdi'nin şu sözüne dikkatinizi çekmek istiyorum. Her ceviz yuvarlaktır. Her yuvarlak ceviz değildir. Herkes insandır. Fakat her gördüğün insan, insan değildir.
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa yıkayacağım. Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını alacağım. Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa yıkayacağım.
Kusura bakma Erdoğan. Atağlan Üsküdar'ı geçti geçti. Geçti. Senin dönemin bitti. Öyle de bitti, böyle de bitti senin dönemin.
Paris'te sokta, sokta, e, sokmayı, Paris'te şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Ama çıkalım diyen pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Tankın egzoz borusunun affedersiniz içine tıkamak suretiyle onu çalışamaz hale getiren imandır iman. Yutkunarak Mustafa Kemal Atatürk demeyeceksiniz. Yutkunarak Cumhuriyet demeyeceksiniz. Ağzınız, avazınız çıktığı kadar yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk diyeceksiniz. Biz bunu her zaman demeye hazırız. Bu kadar net.
Ne iş yapıyorsun?
Ben ekonomistim.
Kur'an'ıma yalan söylüyorum. Hangi üniversiteden mezunsun?
Aksaray İktisat ve Ticaret diye o zaman okulumuzun adıydı. Orada okula başladık. Eyüp Lisesi'nden gittik, fark dersleri verdik.
Kur'an'ıma yalan söylüyorum.
Mezuniyetimizden bir yıl sonra bin dokuz yüz seksen iki yılında okulumuz Marmara Üniversitesi'ne dönüştürüldü. Dolayısıyla Marmara Üniversitesi'nin mezunu durumundayım.
Kur'an'ıma yalan söylüyorum.
Kapımı çaldı ölüm bir gece. Ben de yarın gel dedim sessizce. Unuttu galiba, bir daha gelmedi. Ben de yaşamaya devam ettim iyice.
Buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Icardi tövbe etse kabul olur mu? Neyin tövbesini edecek?
Neyi tövbe edecek ya? Müşrik de olsa iman eder hemen. Hem de Icardi şu anda Müslüman olsa E senin benim buluğdan beri kaç senelik günahımız var. Af oldu mu af olmadı mı belli değil. Icardi sıfır olur.
Siz de kimsiniz?
Hocam kız arkadaşlarımız. Yeni geldiler.
Ya. Demek bu sınıfta okuyacaklar.
Evet hocam.
Ya öyle mi? Hoş geldiniz. Sıraya gir! Hanımlar sizden de rica etsem lütfen sıraya girer misiniz?
Oo, body'ye bak, daha ilk günden kızlara poz atmaya başladı.
Kalleş body.
Çocuklar, bu yıl jimnastik sistemini tamamen değiştiriyorum.
Eyvah, gene saçmalayacak.
İçinde felsefesi olan bir sisteme dönüyoruz. Bütün dünyayı saran, uzak doğudan çıkan ve felsefesi olan bu sporun adı ne?
Kolera olabilir mi?
Ne?
Allah!
Cevap verin!
Söyleyinceye kadar çatlatır adamı.
Bu aptallar bilemedi. Siz cevap verebilir misiniz?
Hayır hocam.
Zarar yok. İleride verebilirsiniz. Şaban!
Gene beni çağırıyor. Ne?
Gel!
Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güleş olmasın.
Saçmalama! Severim seni Şaban.
Sağ olun.
Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle.
Anladım, boks.
Etme beni! Hani yavrucuğum, televizyonda oynuyor.
Bonanza.
Değil! Hani hocası var, böyle.
Ha, Charlie'nin melekleri.
Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor?
Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun?
Hayır, zıplayan bir hayvan.
Aa, kurbağa!
Yok, pire!
Tebrik ederim, demek ki pireymiş. <laughs>
Hayır, çekirge! Çekirge! Bildin mi dizinin adını?
Evet bildim. İhtiyar delikanlı.
Hayır!
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Ha? E, tabii buyurun.
Kung Fu.
Bravo, tebrik ederim. Ayrıca öbür kızı arkadaşları da tebrik ederim.
Ben de sizi tebrik ederim hocam, çok iyi anlattınız. <laughs>
Evet! Kung Fu!
O ne be?
Çağımızın sporu! Hepinize öğreteceğim! Çekirgelerim benim!
İyice kaçırdı badi. Bak bak, iyi adamdı.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa.
Baba! Duvarı yıkmışlar, bir de pirketleri kırmışlar. Duvarı yıktınız, bari pirketleri kırmayın. Pirketleri kırmamış olsalar insan aynı pirketle duvarı yeniden yapar ama şimdi gör ki... Hayır baba, ben pirket açısından söyledim.
iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal. Hoş geldiniz.
Aman estağfurullah, sağ olun.
Heh. Köylüyü artık mazotları alamıyor. Ağladım artık, ağlıyorum ben yattım.
Bana bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep, söyle.
Bana bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep, söyle.
Muharrem, Muharrem, Bana bak Muharrem.
Recep, Recep. Sana baktım Recep, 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 söyle.
Muharrem, Muharrem,
Orduyu hazırlayasınız. Bunu edenleri bu topraklara gömeceğiz. Gayrı! Gayrı savaş vaktidir!
Pazarında bir artış var mı geçen hafta?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler.
Taştan kaleler, zırhlı askerler. Hiçbiri, hiçbiri benim gazabımdan sizi korumaz. Sancaklarıma kellenizden süs yapacağım. Taştan kaleler, zırhlı askerler. Hiçbiri, hiçbiri benim gazabımdan sizi korumaz. Sancaklarıma kellenizden süs yapacağım.
Oh, gel keyfim gel. Sonra böyle. Çalışmayacağım.
Ben de sizinle içebilir miyim? İçemezsin. İçemezsin çünkü sen içince sapıtırsın. Sonra seninle kavgalıyız, yüzsüz herif. Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi?
Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyorum.
Patron haklı. Bayram bizim neyimize? Bayram patronun hakkı.
Necmi nerede Polat?
Denizde.
İvanov'un cesedi yattaydı. Necmi'yi neden denize attın?
Ben atmadım. Vurdum ve denize düştü.
Delikanlı. Burada sadece gerçekler konuşulur.
Gerçek şu ki sen...
Hoş geldiniz Kamil Bey.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İyi olur dedim, düzelir dedik.
Tabii tabii.
Git git aşırı şiddet uygulamaya başladı.
He, tabii tabii tabii.
Mecbur kaldık biz de dava açmaya.
Tabii tabii tabii.
Kim dava açtı?
Tabii tabii tabii.
En sevdiğim adamdır bu adam. Öyle çok severim. Bunu öyle çok severim ki resmini her zaman cüzdanımda taşımak isterim. Canım.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
İsmi ne bu güzelliğin?
Selahattin.
Selahattin. Atın adı.
Evet.
Senin isim?
Beyaz Saray.
Amca bambaşkaymış ya.
Fikret abi çaktırma. Selahattin abi çok eski jokeydir, ünlüdür. Veli Efendi de attan düştü. Haddi dengesi biraz bozuk.
Ne diyecektim ha, unuttum ya. Dur. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat iki tane mi sıkacaksın? Patates sıçarlar patates. Benim dayımın çocukları var ya mermiye kafa.
İş bulacaksın, çalışacaksın.
İş bak bu iş konusunda benim üzerime çok geliyorsun da şu anda ekonomik kriz var. Ayrıca da benim D N A'mda çalışmak yok. Kodum bozuk.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin? Ay hoştu lan!
yirmi beş, otuz beş, otuz dokuz dakikada. Sen otuz dokuz dakikada bir, bir buçuk ekmek mi yiyorsun?
Evet.
Ya ne evet, merhametsiz bir düzgün konuş ya.
Ya iki de yerim, beş de yerim ben. Niye
yersin ama yani bu insan bünyesine uymaz yani.
<laughs> Niye olmuyormuş? Ben e, ba, şey, Başakşehir'de kaç tane yiyordum ben biliyor musun?
Kaç tane?
Dört tane yiyordum Mehmet, dört.
Ya yersin de bir oturuşta yersin.
Yerim.
Ama otuz dakika sonra, otuz dakika, otuz beş dakika sonra tekrar hemen yemek ihtiyacını hissetmezsin.
Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim yetmiş milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem.